Herkese merhaba arkadaşlar. Her Bakışta YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün videomuzu Atasun Optik sponsorluğunda çekiyoruz. Bugün Arda ile beraberiz ve birlikte Neyim Ben oyununu oynayacağız. Kısaca bahsediyorum. Oynarken zaten göreceksiniz. Önümüzde kartlar var. Bu kartları alnımıza koyacağız. İşte ben koydum diyelim ki. Onun üzerinde yazan şeyi Arda'ya sorular sorarak tahmin etmeye çalışacağım. Tahmin edebilen de kazanmış olacak. Oyuna başlamadan önce bir şey söylemek istiyorum. Şimdi bu videolarımızın devamı gelecek. O yüzden kanala abone olup bildirimleri açarsanız diğer videoları da görebilirsiniz.
O zaman bir taş kağıt makas yapalım.
Tamam.
Kim başlayacak? Tekte ama.
Tamam, tekte. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Ben başlıyorum.
Sen bak.
Evet. Şimdi insan mıyım yoksa bir nesne miyim?
Nesne değilsin.
Nesne değilim. İnsan mıyım?
İnsansın.
Kadın mıyım, erkek miyim?
Kadınsın.
Şarkıcı mıyım, sanatçı mıyım yoksa işte ne bileyim toplumda kimim yani?
Dizi oyuncususun. Yani dizideki karaktersin aslında.
Dizideki karakter. Direkt bir tahminde bulunacağım. Bihter Ziyagil.
Hayır. <laughs> Çok güzel bir soru sorabilirsin şu anda aslında.
Ay karakter.
Büyük şey.
Gerçekten mi? Sözü var mı bu kişinin böyle popüler bir sözü?
İzlemedim, bilmiyorum.
Hadi ya. Ama sen biliyorsun karakteri.
Yani sana bir ipucu verebilirim de vermeyeyim. Birazdan belki veririm.
Ver ya. Azıcık ver ucundan.
<laughs> Hani yerli mi yabancı mı diye sorabilirsin bu dizi. Bu karakter yabancı da olabilir, Türk de olabilir.
Ha, yabancı mı? Evet, Türk mü? Yabancı.
Yabancı evet. <laughs> Evet.
Yabancı mı? Friends'teki Rachel diyorum.
Hayır.
Netflix'te popüler bir dizi mi?
Netflix'te yok.
Yok. Ya ne ya?
Ya ben verebilir miyim ya? <laughs> İpucu çatlıyorum burada. Betül.
Biraz ipucu ver azıcık ya.
Bendesin. Kuzeyde ünlüsün biraz.
Kuzeyde ünlüyüm.
Aynen öyle düşün.
Kuzey tarafında.
Kuzeyde böyle yukarıda.
Allah Allah.
Böyle soğuk yerlerde.
Şimdi bu Türk değil, değil mi?
Evet değil.
Türk değil. Kişinin gerçek adı değil, oyuncu karakteri.
Evet.
Yani hepiniz de biliyorsunuz bunu.
Ben izlemediğim halde diziyi biliyorum hani.
Biliyorsunuz. Ne ya? Nasıl bir dizi? Yani komedi mi sordum, bunu cevap vermedin.
Komedi değil dedim, dram da değil dedim.
Değil değil mi artık? Cevap ver yani. Hayır evet mi sadece?
Yani aksiyon olabilir.
Allah Allah. Ben pas ya, ben bilemedim.
Tamam.
Söyle.
Arya Stark. Game of Thrones'tan.
Ben bunu hayatta bilemezdim.
Bu arada ben de bilemezdim. Ben de bilmiyorum.
Bu çok zordu. Yani bunu kabul etmek istemiyorum. Bunu Arya Stark nedir ya?
İzlemedin değil mi sen de Game of Thrones? Ben de izlemedim.
İzlemedim.
Yani izlemek zorunda değiliz.
Bilmiyorum. <laughs> Şimdi aşağıya nasıl bir linç var ya.
<laughs> Linç gelecek.
Yazıklar olsun nasıl izlemedim.
Oo.
Neyim ben Betül?
Sen bir takımsın.
Takım.
Evet.
Ya futbol takımından biri miyim?
Yalnız direkt neyim ben diye sordu ve ben de direkt söyledim. Hani normalde daha spesifik sorular olması gerekmiyor muydu?
Hayır, çatal bıçak takımı olabilir.
Basketbol takımı.
<laughs> Basketbol takımı. LeBron James miyim?
Hayır. Basketbol takımısın diyorum.
Ha takım, direkt takımdan biri gibi düşündüm ben.
LeBron. Evet. Şu an çok popüler bir takımsın.
Lakers değildir. Bildi mi?
Bildi direkt.
Bildim.
<laughs>
Lakers değil mi dedi?
Morali bozuldu.
Çok çabuk bitti oyunum ya.
Ama Los Angeles Lakers için.
<laughs>
<laughs>
Dın dırırın.
Hmm.
Evet, erkek miyim, kadın mıyım, canlı mıyım, takım mıyım, neyim?
Canlısın, kadınsın.
Türk müyüm, yabancı mıyım?
Türksün.
Oyuncu muyum, şarkıcı mıyım?
Oyuncusun. Aynı zamanda şarkıcı da olabiliyor galiba.
Hadi ya.
Ay o şarkıcı aslında.
Şarkıcı mı? Oyunculuk da mı yaptı bir yerlerde?
Yapmıştır diye düşünüyorum. Tam emin değilim.
Ya en popüler şarkısı o zaman.
Linç geliyor şu an bana.
Bilmiyor. <laughs>
<laughs>
Ya benim takım arkadaşımda sıkıntı var falan demiş.
Söyleyeyim mi?
Evet.
Arkadan Riyaz hocam bana yardım etti.
Evet, söyle.
<laughs> O benim dünyam.
Ajdapekkan.
Evet.
Yes. Woohoo.
Çekiyorum.
Tamam.
Neyim ben? İnsan mıyım? Eşya mıyım?
Dizisin.
Dizi.
Evet.
Yerli mi yabancı mı?
Mini dizisi. Yerli.
Aşk-ı Memnu muyum?
Hayır.
Eski bir dizi mi yeni bir dizi mi?
Çok yeni bir dizi. Çok gündemde olan bir dizi.
Çok yeni. Netflix'te var mı?
Evet. Zaten bir tek orada yayınlandı diye biliyorum. Başka bir yerde görmedim.
Bir başkadır mı?
Abi ya ne yapıyorsun?
Betül kendine iyi bak. <laughs>
Bence evet, gerçekten yani bu inanılmaz ya.
Lens'ten görüyorum falan diyormuş. <laughs>
Direkt tekte atıyor çocuk.
Hayır gündem dedin.
Evet.
O yüzden benim de aklıma geldi.
Ama yok yani.
Bu arada izlemedim, onu da izlemedim.
Gerçekten izlemedin mi?
İzlemedim daha.
Aa, aşağıya Game of Thrones'çular linççileri lütfen.
Hayır Bir Başkadır daha yeni. Bunu izlerim. Bir Başkadır yeni olduğu için daha yetişemedim ona, izleyeceğim.
Çektim. Evet. İnsan mıyım, canlı mıyım, neyim?
İnsan değilsin, canlı da değilsin.
Neyim?
Eşyasın.
Masaya koyulabilen eşya mı? Hani küçük.
Zaman zaman masaya koyulabilirsin.
Aksesuar mı?
Aksesuar.
Vazo.
Hayır.
Çiçek.
Hayır. Çiçek bir canlı bu arada.
Süs çiçeği de olabilirdi ya.
<laughs> Doğru.
<laughs> Peki bir fonksiyonu var mı? Bir şey, bir amaçla kullanılıyor mu?
Var tabii var. <clears throat> Yani seni bir şeylerden koruyor.
Koruyor.
Yeri geldi mi böyle güzelleştiriyor.
Ayna. Ama korumaz ki bir şeyden.
Çelik ayna falan diyor.
Yastık.
Yastık neyden koruyor seni?
Bu bir şeyin şey ne bileyim düşersin yere. Neye karşı koruyor?
Güneşe.
Ha. Güneş gözlüğü.
Ding!
Çekiyorum.
Çek bakalım.
Niye gülündü acaba?
<laughs>
İnsan mıyım, canlı mıyım, cansız mıyım?
Bir gezegensin.
Gezegenim. Tek de bileyim mi yine?
Evet. Bil.
Dur, riske o kadar girmek istemedim.
Gir canım, ben hayır derim geçer yani.
Doğru.
<laughs> Bir dakika. Kaç hakkım vardı?
Mars mıyım?
Hayır.
Plüton.
Daha büyük.
Daha büyük. Güneş.
Ding. Ama bu da gezegensin dedim.
Doğru.
Bitti yani bunun işi yani. Şimdi çok da. Kategorim nedir?
Kategorin sen bir şehirsin.
Varlığım neyden ibaret? Şehrim.
Türkiye'deki bir şehir.
Tamam, o zaman Güneydoğu mu, Batı mı, Doğu mu, Ege.
Ege.
İzmir. Direkt başlayayım mı? İzmir.
Oha, hakkını bildi.
Bende de var yalnız bir şeyler he.
Sınırsız ya.
Güzel.
Sen bir bitkisin.
Bitkiyim.
Böyle başlayalım.
Bitki. Ben bir kaktüs müyüm?
Bitkisin. Hayır.
Çok bilinen bir bitki miyim?
Güzel görünen bir bitkisin.
Yuka mıyım ben?
Yuka nedir ya arkadaşlar?
Bitki.
Yuka ya. İnsanın aklına yuka mı gelir? Ya da buraya yuka mı yazarlar yani?
Niye benim evimde var, seviyorum. <laughs> Lavanta.
Hayır.
Salladım.
Ama güzel gidiyorsun. Yani bitkisin. Peki türün niye ben çok bir veriyorsam yani.
Ha, bitki mesela benim türüm ne? <laughs> Hiç yaşanmamış gibi katlı falan böyle.
Arda.
<laughs>
<laughs> Çiçeksin. Bir çiçeksin.
Çiçeğim. Bitki çiçeği.
Ya.
Bitki çiçeği.
Bitki çiçeği.
Hocam şarkım var.
Şarkısı var.
Yuka değil Arda.
Allah Allah.
Yani verebileceğim en büyük ipucuydu gerçekten.
Kimin şarkısı?
Yazıklar olsun ya.
Ama bilmiyorum yani.
Ne renk bir bitkiyim?
Şey yani genelde sarı ve beyazsın.
Lale miyim?
Başka rengi yok ya galiba. Evet, sarı ve beyaz.
Lale değilim o zaman.
Değilsin. Lale'nin zaten moru var, pembesi.
Papatya.
Evet. Ding, doğru. Çekiyorum. Ay görmedim, vallahi görmedim. <laughs> Ama yanlış taraftan çevirmiş olabilirim, özür dilerim.
Şimdi anlayacağız.
Neyim ben kategori olarak?
Sen bir insansın, oyuncusun.
Oyuncuyum. Kadın mıyım, erkek miyim?
Erkeksin.
Güncel bir dizim var mı?
Yok.
Yok.
Daha çok film bu arada.
Peki yaşım genç mi, olgun muyum? Yaşlı demek istemem. <laughs> Haluk Bilginer.
Olgunsun. Ya, yabancı dememiş miydin?
Yabancı söylememiştim.
Yabancı.
O zaman yabancıysa Tom Cruise.
Hayır.
Brad Pitt.
Doğru. <laughs>
<laughs>
Görmüş bu.
Çekiyorum son kartımı.
Tamam.
Neyim ben Betül?
Direkt böyle beynimde böyle müzikler falan canlandı şu an.
Betül'müşüm falan.
Sen bir şarkıcısın ve bir erkeksin.
Yabancı mı, Türk mü?
Türk.
Tarkan mıyım ben?
<laughs> Arda çok ya.
Ya basit düşünmek lazım. Basit düşünmek lazım <laughs> değil mi?
Oğlum sen arkada baktın mı?
Yani gerçekten inanılmaz yani.
Ne yaptın?
Arda'nın yukarıda gözü var bence, bir şey var. Ayna mı koydunuz Arda'ya top?
Yani basit düşünmek gerekiyor. Bak Tarkan olmasaydı sallıyorum Teoman diyecektim. Bir şey diyecektim. Oradan devam edecektim yani.
Evet, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bizim oyunumuz bu kadardı.
Bence eğlenceliydi yani.
Güzel, keyifli, evet eğlenceli bir oyun. Bunu biz kendi arada da kendi aramızda oynayabiliriz aslında.
Bence de yapabiliriz.
Yani bir araya geldiğimizde artık o kadar çok sürekli telefona bakıyoruz ki böyle hani bu tarz oyunlar en azından insanın birbiriyle sohbet etmesini sağladığı için gerçekten arada bunları yapalım.
Aynen öyle. Yapalım ya, eğlenceli.
O zaman seni tebrik ediyorum. Güzel bir oyundu Arda.
Kim kazandı şimdi ben anlamadım.
Aa doğru, biz onu saymadık ya.
Bence hepimiz kazandık ya.
Bence aynen dostluk kazandı diyelim.
İkimiz de kazandık. Dostluk kazandı.
<laughs>
<laughs> İkimiz de güzel tahmin ettik.
Aynen. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Tekrar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese öpüyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.